Cesur gel yanıma. Gel oğlum. Gel yanıma. Gel aslan oğlum. Gel. Yanıma gel. Gel buraya. Buraya gel. Cesur gel. Gel oğlum yanıma. Gel. Gel yanıma. Gel yanıma. Ay. <laughs> Allah'ım ya. Cesur gel yanıma. Ya var ya, şu arkamı şuraya vermesem beni düşürecek ya, düşürecek. Şila. Bacak kadar boyuyla, bacak kadar boyuyla ya. Oğlum tüy dökümüne girmiş. Onu tarayacağım. Taratmıyor ya. <laughs> Gel oğlum gel. Gel. Cesur gel yanıma gel. Gel yanıma gel. Vallahi böyle tutuyorum telden beni düşürmesinler diye. Gel oğlum gel tarayayım seni gel. Gel oğlum gel. Buraya getirtmiyor ya. Bacaksız ya, bacaksız. Kız. Bacaksız. Bacaksız. Çok kişi. Aman bak dikkat et ha. Gel. Gel yanıma oğlum. Gel. Gel yanıma. Dur oğlum, dur oğlum. Dur kızım dur. Dur kızım dur. Dur oğlum. Dur oğlum. Gel yanıma. Gel bakayım. Gel. Dur oğlum. Dur tamam. Dur. Dur orada. Dur. Aferin oğlum. Dur orada. Aferin sana. Dur oğlum bir ama yanıma yaklaşırsan ben nasıl tarayacağım seni? Dur oğlum. Dur oğlum.
Oy seni yerim ben. Oy. Oy. Dur, dur oğlum dur. Ya beni böyle merdivenden aşağı düşüreceksin ha. Dur, dur, dur oğlum. Dur. Dur oğlum dur. Bir çekil. Hih, bir çekil oradan. Tanya bir müsaade et kızım ya. Tanya çekil. Tanya çekil. Tanya çekil kızım. Dur Tanya dur bak babanı tarıyorum, bir çekil. Çekil Tanya çekil. Çok yaşa çok yaşa. Tabii tüy kaçtı. Yani burnunuzu sokuyorsunuz her yere ya. Tamam tamam. Şşt, bak. Koyunları havlama bak. Tanya. Rahat dur bak. Hayır Tanya hayır. Bu niye sallanıyor ya? Tamam oğlum tamam. Cesur yapma. Gel. Gel. Tamam kokla gel oğlum hadi. Gel oğlum gel. Yapma. Sen de mi taramak istiyorsun? Gel. Cesur gel yanıma. Gel tarayayım seni gel. Cesur gel oğlum. Çekil oradan. Gel oğlum. Gel oğlum yanıma. Gel. Gel yanıma. Aferin sana. Cesur gel yanıma. Gel aslan oğlum gel. Tamam. Tamam. Bekle dur. Dur. Dur oğlum. Aslan oğlum adam ya. Sen adamsın ya. Adamsın ya adam. Kızım bir çekil orada koklayıp durma ya. Bir çekil sonra burnuna kıl kaçıyor ya bak. Tamam. Tamam oğlum tamam. İki gün önce taradım. Ay dün taramadım, işlerim çoktu. Dur oğlum dur. Bu ne ya? Bu kıl ne ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Dur oğlum.
Hı. Tanya bir çekil kızım. Çekil kızım. Tanya çekil kızım. Çekil. Bak koklama onu, burnuna kaçacak. Çekil. Bir çekilin. Bir çekilin. Tanya. Şşş. Tanya çekil. Çekil babanın oradan çekil. Bir izin ver. Üf. Tamam. Tamam. Zümrüt çekil kızım. Çekil. Gel Zümrüt gel. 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 Tanya çekil. Çekil. Çekil Tanya. Tamam. Tamam. Dur. Bir izin ver ama. izin ver. Tamam sen. Ya senin bir şeyin yok ya kızım ya. Bak tüy bile çıkmadı senden doğru düzgün. Bir çekil, babanızı yapacağım. Zümrüt. Ay Allah'ım, gözünün içine gelmiş tüy. Gel. Gel buraya oğlum gel. Cesur yanıma gel. <laughs> Yani limuzin gibi ya bu kız maşallah. Şurası herhalde 1 metreden fazla vardır ya kesinlikle. Bir ölçemedim kızım seni. Şöyle yüksekliği 78 santim net de. O da tam dikilmeden falan ölçtüm. Bak. Gel. Gel seni tarayacağım ama gel. Tanya çekil kızım çekil. Cesur gel yanıma. Gel oğlum gel. Cesur taranmayı çok seviyor. Dur oğlum gel. Gel yanıma. Gel aşkım. Gel güzelim. Ya ben bunu tararken niye yanıma geliyorsunuz ki? Ben anlamıyorum sizi ya. Cesur dur orada. Dur oğlum. Ay helal helal kızım helal. Şş, kavga etmeyin bak. Üf, dur oğlum. Dur oğlum. Ya şu telefonu şuraya bir yere sabitleyip böyle, yani hiçbir yer yok ya. Sabitleyip de şunun rahat rahat iki elimle birlikte yapsam da. Şöyle <laughs> bak koltuğumun altına. Ya Allah'ım ya Rabbim giriyor ya.
Bu niye böyle olmuş? Sanki artık şurası sallanıyor ya, anlamadım. Zümrüt bir çekil bize, bir müsaade et kızı. Bak daha babanın çok tüyü var. Zümrüt çekil. Zümrüt bir çekil. Çekil Zümrüt. Çekil kızım. Bak hep bak üstün tüy oldu bak. Gel oğlum. Yani bağlamayayım diyorum sizi. Bir durmuyorsunuz ha. Bir durmuyorsunuz bak. Şimdi burayı da toplayacağım. Böyle bırakmayacağım da. Çünkü çok acayip tüy oldu yani. Gel Cesur. Gel oğlum biraz daha tarayayım seni. Çekil Tanya. Çekil Tanya. Gel oğlum aşağı. Aşağı in, şurası bir batsın bir tek ya. Gel her taraf batmasın. Gel oğlum. Gel aslanım. Gel akıllı oğlum benim. Aferin oğluma ya. Sen ne kadar... Ya Zümrüt bir çekil. Şu totoşunu çek bir ya kızım ya. Bir çekil ya. Yani videoyu kapattıktan sonra şuraya bak ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ama çok güzel tüyler çıkıyor oğlum. Gittikçe de sararıyor. Koyulaştı yani. En başta gerçekten hani Zümrüt'le Tanya gibiydi. Of. Tamam. Dur bakayım. Dur oğlum dur dur. Kaldır bu kafanı kaldır. Dur oğlum. Oğlum bir dur. Taradıkça çıkıyor ya. Taradıkça çıkıyor ya. Hayır, hayır.